Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle coğrafya dışında farklı bir alanda karşınızdayım değerli arkadaşlar. Artık kanalımızda sınava yakın güncel bilgileri de göreceksiniz arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorularla hazırladığımız deneme sınavımız başlıyor. 10 adet soru çözeceğiz sizlerle. Yaklaşık olarak 6-7 tanesi son yılda yaşanmış güncel olaylar içermekte. 2-3 tanesi de arkadaşlar genel kültür sorularını içermektedir diyeceğiz. Coğrafyadan soru kaçırmayacağımız gibi İnşallah güncel bilgilerden de soru kaçırmayacağız arkadaşlar. Sınava yakın sizlerle güncel bilgiler deneme sınavları gelecek ve sınavda çıkması muhtemel 100 güncel bilgi gelecek arkadaşlar. Tabi coğrafya adına da sınavda çıkması muhtemel 50 coğrafya sorusu, 30 haritalı soru gibi sorular gelecektir. Bunları hazırlarken tabii ki de çok fazla emek veriyorum, çok fazla araştırıyorum, çok fazla zamanımı harcıyorum ama bunları sizin için yapıyorum arkadaşlar. Lütfen siz de benim için beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Yorum atarsanız da çok ama çok mutlu olurum. Emeğe saygı olarak lütfen beğenirseniz, takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Hadi hep birlikte güncel bilgiler deneme sınavına başlayalım değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım. Birinci soruya başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapayım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki mülakat artık kaldırıldı. O yüzden bir sorunun değeri de çok çok önemli sizler için. Lütfen soruları atlamadan son soruya kadar izleyin. Herhangi bir soru karşınıza çıkma olasılığı çok yüksektir arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle mülakatın kalkmasıyla birlikte bir soruyla bir netle kaçırabilirsiniz. Atanmayı kaçırabilirsiniz. Bir netle atanabilirsiniz. İnşallah buradan ben size atanacağınız bir neti vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Birinci sorumuzda diyor ki Birleşik Krallık ve aralarında Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'nın da olduğu İngiliz Militer Topluluğu üyesi 14 ülkenin 1952 yılından 2022 yılına yani ölümüne kadar kraliçesi olmuştur demiş. Yukarıda adı verilen 2022 Eylül ayında vefat eden kraliçe hangisidir? Biliyorsunuz ki İngiliz kraliçesi, Birleşik Krallık kraliçesi ne yapmıştı arkadaşlar? Vefat etmişti. Bu kraliçemizin adı 2. Elizabeth diyeceğiz. Sakın unutmayın, sınavda gelebilir ve arkadaşlar soruları çözerken lütfen siz de tekrar edin. Yani 2. Elizabeth kimmiş? İngiliz kraliçesiymiş, vefat etti diyeceğiz. Peki İngiliz kraliçesi 2. Elizabeth vefat edince yerine kim geldi arkadaşlar? 3. Charles gelmiştir diyeceğiz. Şu anda güncel İngiliz kralı 3. Charles diyeceğiz arkadaşlar. Unutmayın, tamam mıdır? Cevabımız B şıkkı.
Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi İslam ülkeleri spor başkenti olarak 2023 yılında seçilmiştir diyor. Değerli arkadaşlar unutmayın. İslam ülkeleri spor başkenti Bursa'dır. Sakın unutma, 2023 yılına ait İslam ülkeleri spor başkenti Bursa'dır diyeceğiz. Peki bunu verip geçiyor muyuz? Hayır. Gelsin bilgilerimiz. İslam Dünyası 2023 yılına ait İslam Dünyası Turizm Başkenti Şanlıurfa'dır. Sakın unutma, İslam Dünyası Turizm Başkenti Şanlıurfa diyeceğiz. Ve Avrupa Spor Başkenti de Sakarya olmuştur. 2023 yılına ait Avrupa Spor Başkenti de Sakarya olmuştur diyeceğiz. Bakın 3 tane neyi öğrendik? Bilgi öğrendik. Hadi tekrar edelim mi? İslam Ülkeleri Spor Başkenti Bursa. İslam Dünyası Turizm Başkenti Şanlıurfa. Avrupa Spor Başkenti Sakarya diyoruz. Geldik 3. sorumuza. Diyor ki 2023 UNESCO Dünya Kitap Başkenti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 2023 Dünya Kitap Başkenti Akra'dır diyeceğiz. Gana'nın başkenti Akra'dır diyeceğiz. Peki bunu söyleyip geçiyor muyuz? Hayır. Gelsin bilgilerimiz. 1. Türksoy'a göre 2023 Kültür Başkenti Şuşa'dır arkadaşlar. Türksoy'un 2023 Dünya Kültür Başkenti Şuşa'dır. 2023 Avrupa Yeşil Başkenti Tallinn'dir diyeceğiz. 2023 Avrupa Yeşil Başkenti Tallinn'dir. Ve arkadaşlar 2023 Avrupa Kültür Başkenti Timișoara diyeceğiz burada. 2-3 tane vardı ama ben burada birisini aldım. Timișoara. Hadi tekrar edelim mi? 2023 UNESCO Dünya Kültür Başkenti neresiymiş? Kitap Başkenti pardon. Akra diyeceğiz. Türksoy 2023 Kültür Başkenti Şuşa. 2023 Avrupa Yeşil Başkenti Tallinn ve 2023 Avrupa Kültür Başkenti Timișoara diyeceğiz değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum ki aklınıza iyice kazınsın. Lütfen siz de tekrar edin ki dil ile söylediğiniz arkadaşlar akılda daha fazla kalır. O yüzden bol bol tekrar ediyoruz. Geldi bir diğer sorumuz. 5. nesil çok rollü savaş uçağı olan ve hem hava hem de karada yer muhariplerinin gereksinimleri için üstün kabiliyetler sağlayacaktır diyor. Türk Havacılığı Uzay Sanayisi'nin yüksek hayatta kalma kabiliyetine haiz güçlü ve atik platformu, işte milli muharip uçağı olan sahip olduğu akıllı ve güçlü savaş kabiliyetleri ile tam bir savaşçıdır diyor. Yani yukarıda arkadaşlar bizlere ne vermiş? Milli muharip uçağımızı vermiştir. Milli muharip uçağımızın özelliklerini vermiş. Yukarıda bahsedilen milli muharip uçağımızın adı nedir? Değerli arkadaşlar unutmayın, sınavda gelebilir bu bilgi. Milli muharip uçağımızın adı Kaan'dır diyeceğiz burada. Hadi diğerlerine bakalım.
TCG Anadolu dünyanın ilk silahlı insansız hava aracıdır diyeceğiz. Gemisi neymiş? Dünyanın ilk SİHA gemisi TCG Anadolu. Unutma. Türkiye'nin ilk gözlem, yerli ve milli ilk gözlem uydusu İmece'dir diyeceğiz. Unutmuyoruz. Ve cevabımız Kaan'dı. İlk yerli arabamız da TOGG'du bildiğiniz üzere arkadaşlar. Tamam mıdır? İmece neymiş? İlk gözlem uydusu. TCG Anadolu dünyanın ilk SİHA gemisi, yerli ve milli gemimiz ve Kaan da neymiş? Milli muharip uçağımızın adı Kaan'mış diyeceğiz. Geldik 5. soruya. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah 4'te 4 çok güzel gidiyorsunuzdur. Lütfen hala beğenmediyseniz beğen tuşuna basın. Abone olmadıysanız da abone olun arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. 2023 yılını Aşık Veysel'i anma yılı olarak ilan eden kuruluş hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar, bunu biraz, biraz tersten sordum bu soruyu. 2023 yılını Aşık Veysel'i anma yılı olarak ilan eden UNESCO'dur. Tıpkı Cumhurbaşkanlığı da aynı şekilde arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı da Aşık Veysel'i anma yılı olarak ilan etti bu yılı. Başka diğerlerine bakalım peki. Burada baktığımızda cevabımız tabii C şıkkı olacak. D'yi yanlış olarak işaretlemişiz. Cevap UNESCO olacaktır. Birleşmiş Milletler 2023 yılını arkadaşlar Uluslararası Okyanus Bilimleri Yılı 10 yılı olarak ilan etmiştir. Birleşmiş Milletler Uluslararası Okyanus Bilimleri 10 yılı. Türksoy arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy yılı olarak ilan etmiş 2023 yılını diyeceğiz. Şöyle bir tekrar edelim. UNESCO Aşık Veysel'i Anma Yılı. Birleşmiş Milletler Uluslararası Okyanus Bilimleri 10 yılı. Türksoy da Mehmet Akif Ersoy yılı olarak ilan etmiştir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar güncelliğini koruyan bir soru ve çok çok önemli bir soru. 2023 yılında NATO'ya katılan son ülke hangisidir? NATO arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Türkiye Kore'deki başarıları sebebiyle sonradan üye olmuştur. 1953'tü yanlış hatırlamıyorsam tarihi. Türkiye'de üye olmuştur diyeceğiz NATO'ya. Ve baktığımızda NATO askeri bir örgüttür arkadaşlar. Ve hangisi son katılandır? Norveç. Norveç son katılan değil. İsveç, Finlandiya, Hırvatistan, Ukrayna. Değerli arkadaşlar, son katılan üye ülke Finlandiya'dır diyeceğiz. Hani Türkiye'nin şeyi vardı burada. Türkiye katılmasını ilk başta istemiyordu Norveç ve Finlandiya'ya. Sonra Finlandiya'ya vize verdi ve katılmasına izin verdi. O yüzden Finlandiya NATO'ya katılan son ülke diyeceğiz. Burada bilmeniz gereken bir şey daha var. Hırvatistan Avrupa Birliği'ne katılan son ülke de Hırvatistan'dır diyoruz arkadaşlar.
Evet, bir diğeri çıkmasını çok beklediğim, çıkarsa kimse için sürpriz olmaz açıkçası. Yani soru tutturduk da diyemeyiz. Çünkü herkesin beklediği bir soru tarzı arkadaşlar. Çünkü Türkiye için çok çok önemli olan bir faktördür bu. Türkiye'nin uzaya gidecek ilk uzay yolcuları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin ilk uzay yolcuları Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'dir. Alper Gezeravcı asıldır arkadaşlar. Yedek olan ise Tuva Cihangir Atasever'dir diyeceğiz. Bir asıl bir yedek seçilmiştir. Alper Gezeravcı tek başına asıl diye sorarsa asıl gidecek olan Alper Gezeravcı'dır diyecek. Ne yapacak? Şöyle aklınızda tutun. Uzayı gezecek diyeceğiz ve neyle? Uzayı gezmeyi sever. Tuva Cihangir Atasever'le, yani gezer, sever. Belki oradan aklınızda kalabilir. Uzayı gezer. Kim gezer? Alper Gezeravcı. İlk uzay yolcuları. Bir diğer sorumuz yine çıkması muhtemel soru tarzlarından bir tanesi. Cumhurbaşkanlığı kararı ile Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan ve Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı olan isim aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, yine çok çok önemli bir bilgi. Merkez Bankası'na atanan ilk kadın başkan tabii ki de arkadaşlar Hafize Gaye Erkan'dır diyeceğiz. İlk kadın başkandır. Diğerlerine baktığımız zaman Mehmet Şimşek günümüzdeki yeni ekonomi bakanıydı. Nurettin Nebati ise eski ekonomi bakanıydı diyeceğiz arkadaşlar. Şahap Kavcıoğlu da Hafize Gaye Erkan'dan önceki Merkez Bankası'nın başkanıydı diyeceğiz. Şimdi Hafize Gaye Erkan ilk kadın bakandır, ilk kadın başkandır diyeceğiz. Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı. Gelelim 9. sorumuza arkadaşlar. Artık son iki soruya geldik ki son iki sorumuz artık genel kültür içerecektir. Genel kültür bilgilerine bakacağız. Dünyada ilk kanalizasyon ve ısıtma sisteminin kurulduğu mimari yapı olan İshakpaşa Sarayı hangi ilimizde yer almaktadır? Bunu coğrafya derslerimizde de görüyorduk değil mi? Hatırlarsanız cevabımız tabii ki de Ağrı olacak. Peki bunu söyleyip geçecek miyiz? Hayır. Gelsin bilgilerimiz. Şanlıurfa, tarihin sıfır noktası olarak bilinen Göbekli Tepe, Peygamberler Diyarı olarak bilinen ilimiz Şanlıurfa'dır diyeceğiz. Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe buradadır. Ve yine paranın başkenti, paranın icat edildiği, Lidyalıların bulunduğu, Lidya'nın başkenti olarak bilinen Sart Antik Kenti neredeymiş? Manisa'da diyeceğiz. Ve yine Ani Harabeleri nerede arkadaşlar? Kars'ta. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Ani Harabeleri Kars'ta yer alır. Ve gece gerdanlık, gündüz seyranlık olan Mezopotamya'nın incisi, taş evleriyle meşhur harika bir mimarisi olan Mardin, gece gerdanlık, gündüz seyranlık. Mezopotamya'nın incisi de Mardin'dir.
Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Dünyanın 5. büyük, Avrupa'nın ise en büyük güneş enerji santrali hangisidir? Şöyle bir coğrafyacı olarak sizlere güneş enerjisiyle ilgili bilgi vereyim. Değerli arkadaşlar, Türkiye Akdeniz iklim kuşağında yer aldığı için güneş enerji potansiyeli yüksektir. Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu'da güneş enerji potansiyelinin yüksek olduğunu görüyoruz. Güneş enerji potansiyelinin en az olduğu yer Doğu Karadeniz bölgesidir. Neden? Çünkü bulutluluk fazladır diye. Peki güneş enerjisinde birinci ilimiz hangisidir? İşte bu projeyle birlikte, enerji santraliyle birlikte Konya'dır diyeceğiz. Sakın Şanlıurfa'ya gitmeyin. Hatta ikincisi Ankara, üçüncüsü Şanlıurfa diye gidiyor. Özellikle ülkemizde iç bölgelerde ve Güneydoğu Anadolu'da güneş enerji potansiyeli çok yüksektir. Ve dünyanın 5. büyük, Avrupa'nın ise en büyük güneş enerji santrali Konya'da açılan Karapınar Güneş Enerji Santrali'dir arkadaşlar. Sakın unutmayın. Karapınar Güneş Enerji Santrali dünyanın 5. büyük, Avrupa'nın ise en büyük güneş enerji santrali olmuştur. Değerli arkadaşlar, sizlerle tam olarak 10 adet soru çözdük. 10 adet soruda bir sürü bilgi öğrendik sizlerle. Lütfen tekrar edeyim. Emeğe karşılık olarak beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.